Ha aynen.
Ey, One of Fun, God first. Anneciğim, dualarınla yaşıyorum. Beni ne kadar sevmeyen varsa hepsinin koyayım.
Ölme. Ben de
Amca arar çünkü modelimiz dız. Benim kekelerim galerici değil hırsız. Köşe başı iş, paketlerim gece boyu içindeyim.
Vuramıyorum. İçinde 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 smoke içinde.
Anneciğim merak etme, işimde ve gücümdeyim. yüz seksen hız yakalayan ayılır. Bütün şehir illegal ve hepsi tanıdık. Ayaklarda tiyen, etiket oldum gece. Bir kardeşimiz ölü, bir kardeşim bilmece. Annem eder dua, dikkat dikkat. Kulaklıklarımda Azer, yanımda kal. Küçük küçük prens değil artık broke boy. Hayallerim beyaz, kapkara krok. Tüm gece aktif mini terörista. Satıyorum ot baba Luna Park'ta. Aga vurulma şat, hiçbir şey düşünme sat. Bana aşık olma gülüm bu kumar.
Bir tane daha var, bir tane daha var. Efe sol.
Ne bey?
Tüm gece aktif mini terörista.
Ne be? Ne be? Sova arkada.
Görüşürüz artık aralıkta. Aga vurulma şat, hiçbir şey düşünme sat.
Yok, B boş. Yo, B boş.
Bana aşık olma gülüm büyük bir kumar. Girdim mahalleye B M W, Kızoların inine.
Gel.
Çakalara rastlanı Hasan iner dereye. I C Q FaceTime, kontak ve fast life. dört G yok, takılırdım internet ve beni. Akmıyorum gecelere akar deme takalın. Arda güler gibi güler sonra sana çakarım. İstediğim olmayınca beş dakikada bıkarım. Kimisine paşa kimisine göre kralım. Vur şat baba vur şat şat. Seni takamam baba in the club. Aga vurulma şat, hiçbir şey düşünme sat. Bana aşık olma gülüm bu kumar. Tüm gece aktif mini terörista. Satıyorum ot baba Luna Park'ta. Aga vurulma şat, hiçbir şey düşünme sat. Bana aşık olma gülüm bu kumar. Tüm gece aktif mini terörista. Görüşürüz artık aralıkta. Aga vurulma şat, hiçbir şey düşünme sat. Bana aşık olma gülüm büyük bir kumar.
I miss you, Loki.
Şey var. Kahpelik yapıyorum ben.
Baba vur şat şat.
Gerçekten.
Ya can çekti.
Bir
Oy oy oy.